Yaparım yapamam testine göre ne kadar tehlikelisin? Yaparım amına koyayım gel. Daha önceden seni çok üzmüş birini şimdi canını yakacak. Yapmam abi. O be yani daha önceden beni çok üzmüş birinin, canımı yakmış birinin canını yakacak şeyler yaparsam o sevmediğim insana dönüşürüm. Sevmediğim insana niye dönüşeyim abi? Benim onu sevmemem zaten o şeyleri yaptığı için. Yapmam abi. Aynen öyle. Hayır. Yapmam. Anasını bile sikerim. O yoktu şıklarda. O yüzden onu seçemedim. Seninle çocukken dalga geçmiş birine şimdi dedikodusunu çıkartır mısın? Yapmam abi, yapmam ya. Öf, dedikodu ne abi? Peki hak ettiği için birini işinden kovdurur musun? Yap, anasını bile sikerim.
<laughs>
<laughs> Anasını bile sikerim oğlum. <laughs> Ama hak ettiği için diyor chat. Hak ettiği için diyor abi. Öyle de değil yani. Bir arkadaşını sevmediğin için onun herkesle arasını bozacak şeyler yapar mısın? Hayır abi. Manyak mısın? Oğlum bunları yapan var mı lan? Bunları yapan var mı? Sikerim ha. Aşık olduğun kişiyi sevgilisiyle ayıracak şeyler yapar mısın?
Ne yap?
Kanka. Bunlar nasıl sorular? O ne diyor?
Doğru abi.
Bunlar nasıl sorular ya? Bunlar nasıl sorular ya kanka?
Abi çok ayıp ya. Bunlar yapanın kalbi yoktur zaten.
Aa. Sana aşık olduğunu bildiğin birinden hoşlanmıyorsun ama ilgisi hoşuna gidiyor. Ona ilgi duyuyormuş gibi yapar mısın? Hayır. Bunu yapmam abi. Bu ayıptır. Bu ayıptır abi. Bu ayıptır. Peki etrafındaki herkesin senin istediğin gibi davranmasını istiyorsun. Buna onları zorlar mısın? Nasıl yani? Herkesin senin istediğin gibi davranması. Hayır ya. E öyle olsa bu orospu çocukları böyle mi olurdu?
Benim dediğim olacak yani.
<laughs>
Ha, ne diyor ne diyor? <laughs> Allah Allah.
Öyle bir şey olsa bunlar böyle konuşabilir miyiz Discord'da yani? Bir düşünün bakalım ya. Bir düşünün.
<laughs>
<laughs> Sadece sana söylemiş, sadece sana söylenmiş bir sırrı en yakın arkadaşına söyler misin? Hayır abi. Sır, sırdır. Açıklayan ee, orospu çocuğudur.
Orospu çocuğu.
Drama.
Der.
Seni küçük düşüren birine kin besler misin?
Der.
Ya direkt kendimden uzaklaştırırım. Daha da görüşmem. Ee, sevmem. Ama nasıl bir küçük düşürme? Ya kızla mesela Kemal bana bunu yapar ama e, bir amaç uğruna yapar. Hani bize çok yapmışlığı olmuştur böyle kız or- kız ortamında, böyle ortamda bir kız varken Kemal beni, Eray'ı, Ali'yi, Cyber'ı ee, ve diğer arkadaşlarını küçük düşürecek hareketler yapmayı sever. Sever ama bir amaç uğruna yapar. Bir amaç uğruna yapar yani. Sonra da gönlümüzü de almayabilir bu arada ha. Sonra da gönlümüzü de almayabilir. Tabi. Karaktersiz demeyelim de. Öyle diyelim. Ambas Kemal diyebilir miyiz? Diyebiliriz hocam. Son olarak sevgilinin ailesini hoşlanmadığın için evlilikten vazgeçer misin? Yani çok şey bir soru bu. Nasıl bir hoşlanmamak?
Sana uymuyor.
Yani se- ben ailesiyle ben ailesiyle evlenmiyorum bir de yani.
Seni belki kötülüyorlar.
O, o mantık olarak saçma bir soru olmuş bu. Bunu da beğenmedim. Ben tehlikenin ta kendisi miyim? Sen tehlikeli birisin. Canın yandığında gözün hiçbir şeyi görmüyor. Karşında kimin olduğunu umursamıyor ve o anki öfkenle hareket ediyorsun. Senin canını yakmış. Bu beni sarmıyor. Bana nargile lazım ya. Şey olmadı mı?
Abi attım özeline.
E, nargile mi attın?
Hayır yani test attım bak oradan. Al.
Senden sultan olur mu? Çekici misin, tatlı mı? Ya amına koydum çok. Bu nasıl so- testler? Bir bu erkek testi değil ki.
Abi Sultan niye cinsiyetçilik yapıyorsun?
Ne alaka ne alaka? Sen hiç erkek sultan gördün mü ya?
Tamam bir tane test atıyorum o zaman chat'e bak.
Allah Allah. Senin canını yakmış birisinin canını çok rahat yakabilir. Ee, ve bundan üzüntü duymazsın. Çünkü senin acın her zaman taze kalıyor. Fatih Sultan Süleyman.
<laughs> Fatih Sultan Süleyman.
Ama bu onu öyle onu, onu demiyor ki. Fatih Sultan Süleyman ne kanka? <laughs>
<laughs>
O kim amına koyayım, o kim? Jirox'un Max tarih bilgisi. Lan ben söylemedim ki, chatten biri yazdı amına koyayım. Ben chat'i okudum oğlum. Allah Allah.
Sen söyledin.
Hayır abi.
Kanıtı var sen söyledin.
Fatih Adam bir de soru işareti koymuş iki tane Fatih Sultan Süleyman. <laughs> Lan doğrusu neydi? <laughs>
Kanuni Sultan Mehmet.
Koptum ananı sikeyim. Koptum kanka. Dur bir dakika, şunu bir okuyayım önce. Bazı olayları kolay atlatamıyorsun. Seni üzen, kıran ve yara açan şeyleri kolay unuta unutamazsın. Aa, tabii. Sen tehlikenin canının yanmasından kaynaklanıyor. Sadece kendin değil, etrafındaki kişilerin de üzülmesini istemiyorsun. Onları üzen kim varsa karşına alıyorsun. Çünkü bağ kurabilen ve empati yapabilen birisin. Sevdiklerinin üzüldüğünde nasıl hissedeceğini biliyorsun ve bunu hissetmesini istiyorsun. Kendi adaletini kendin sağlıyorsun. Gerektiğinde birebir tartışmaya girebilir ve gerektiğinde de kendini korumaya alabilirsin. Sana zarar veren kim varsa dostun değil düşmanındır. Ee, is, e, dostun değil düşmanıdır. Bu yanlış olmuş bu. İnsanlara yaranmak ve yalnız kalmamak için kimse olduğundan farklı davranmazsın. Hak edene hak ettiğini verirsin. Ha! Acıma duygun biraz daha az. Çünkü zamanla insanlara acımaman gerektiğini öğrenmişsin. Kendi mutluluğun ve sevdiklerin mutluluğu için tehlikeli biri haline geliyorsun.
Niye yükseldin ya?
Oğlum ben miyim lan bu? He?
Baba bir tane daha attım. Bak bunu kesin
Vallahi tam
Ne attın?
çözmen lazım.
seni tarif ediyor.
Bunu kesin çöz. Yeni meta bu.
Oğlum beni anlat daha Uğur.
Birebir aynısı.
Hangi kısmet sorur erkeğiyle uyumlusun? Bekle abi, şu üç testi de çözüyorum, sonra sıfır futbola geçiyoruz. Bakalım ne kadar asilsin.
Bir tane daha vardı ama.
Sana birkaç soru soracağız ve senden sultan olur mu olmaz mı ortaya çıkıyor. Yaşım on sekiz yirmi dört. Öncelikle bugün nasıl hissediyorsun? Peki sence sen güçlü bir karakter misin? Her şeyin üstesinden tek başıma gelebilirim. Her zaman yanımda bir desteğe ihtiyaç duyarım. Değişkenlik gösterir. Hmm. Valla değişkenlik gösterir bence. Değişkenlik gösterir abi. Hayatınızda sürekli... Ya yine gelirsiniz bu arada bak. Her zaman bak size bir hayat dersi chat. <laughs> Bak size benden bir hayat dersi. Her şeyin üstesinden tek başınıza her zaman gelirsiniz abi. Er ya da geç daha da bir, bir şekilde gelirsiniz, tamam mı? Ama ama yanınızda birinin olması, size destek veren birinin olması o şeyin üstesinden gelebilmeniz için ee, nasıl diyebilirim? Zaman kısaltır, anladın mı? Daha çabuk gelirsin. Daha çabuk güçlenirsin. Daha çabuk kendini bulursun. Tabii abi. Böyle yani. Böyle.
Kadın olması lazım değil mi?
Yo, erkek de olabilir abi. Bu elbiselerden birini de seçer misin?
Evet tamam.
Zaten elbise jrokez diyor amına koyayım. Direkt. Şimdi kendine layık bir saray seç bakalım.
Onu yapma. İyi yayınlar abi sana.
Niye kanka, ne oldu ki ya? Ne oldu kanka?
Yok bir şey yok.
Tabi. Tabi. Tabi.
Tarafımız belli.
Burayı boş bırakabiliyoruz mu?
Yok.
Tamam abi. Bize acımasız biri olduğunu kanıtlar mısın? Kendi hayatım için katil olabilirim. Sevdiklerim için herkesle savaşabilirim. Katil olamam ama birilerini teşvik edebilirim. Ben acımasız biri değilim. Abi benden galiba sultan olmaz ya. Uğur.
Sen acımasız biri değilsin.
Ben acımasız biri değilim.
Evet.
Değilim abi. Bu kokulardan hangisini kullanman daha mümkün?
Emin miyiz?
Mümkün, mümkün.
Mumkun.
Mümkün. <laughs>
Ihlamur, Yasemin, lavanta, gül. Hmm. Tropical Rainbow Blast var mı ya? He? Tropical Rainbow Blast. Var mı?
Gül bu arada ya.
Yok mu hocam?
O dediğin ne abi?
O şey benim Elf Bar'ın şeyi ya.
Ya
Ee, lavanta diyelim o zaman. Lavanta diyelim abi. Gül Gül yok ya kanka. Ben ya tamam gül güzel kokuyor, iyi kokuyor da ben kokudan çok bir çiçeğin e, güzel görünmesine, yani e, nasıl anlatabilirim?
Sen dış görünüşe önem veriyorsun.
Dış gör aslında öyle de, de aslında öyle de diyemeyiz. Çiçek için bu e, böyle be, işte benim için. Ben bugün niye sarhoş gibi konuşuyorum ya Uğur?
Normal halin ya.
Harbiden sarhoş gibi konuşuyorum. Yani şöyle anlatayım. Lavanta da iyidir, güzeldir. Ama ee, anlatamayacağım ben bunu. Ben şu an beni anlamanız lazım. Ben şu an beni nasıl anlayabilirsiniz şu an? Beni nasıl anlay? Ben size derdimi nasıl...
sen de
Arda ben az önce ne demek istediğimi söylesene.
Evet.
bu kadar.
Yani he. Anlayan anladı mı abi beni? Anlayan anladı mı beni? Hocam şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ben sana özetleyeyim mi?
Gül iyidir, hoştur, güzel de kokar. Ama ben lavantaların böyle bir böyle birlikte çok güzel... O ne ananı sikim ya.
Abo.
Oy.
Abo. <laughs> Siktir et abi lavantayı.
O ne oğlum, ne yaptın amına koyayım ya?
Buk yaptı buk.
Yapmayın kardeş. Birlikte daha güzel duruyorlar. Birlikte çok güzel bir e, manzara oluşturuyorlar ya lavantalar. Ben onu çok seviyorum abi. Ama güllerde mesela öyle bir şey yok. Evet güller de birlikte güzel durur. Ama lavanta kadar güzel ve e, ekip olmazlar ekip. Ekip. Teşekkürler.
Abi ben çözdüm. Sende ekolali var.
Ekolali kim amına koyayım ya?
E, Ekolali şey, e, anlama bozukluğu ve anlatma bozukluğu.
Yok, alakası yok.
Konuşamıyorsun sen.
Alakası yok. sekizinci sarayda çok fazla düşmanım var. Kendini nasıl korursun? sekizinci saraydan çıkarım. Senin oğlunun padişah olması için bir başkasının oğlunu öldürmen gerekiyor.
Sekizinci saray değil.
Hangi yöntemle öldüreceksin? Ben bundan bunlar nasıl soru abi ya? Benim oğlumun padişah olması için mi?
İlişkiyi bozarım abi. Ama babasıyla bozmam, halkla bozarım. Düşmanlarımı yakın, güçlü kişileri yanıma çeker, beni koruyan birileri vardır. Ben tek başıma herkesle mücadele... Olmaz. Saray sıkıntılı iştir. Herkes yapamaz. Dostların, düşmanların, her şeyin belli. Güçlü kişilerle oynayacaksın abi. Son olarak burcunu seçer misin? Bir gün aslanla boğa oturuyormuş, tamam mı? Balığım abi. Sen tam da sultan olmak için doğmuşsun.
Tamam.
Sen tam da sultanlığa layık birisin. İtiraf edelim, güç denilince içindeki bütün yırtıcı duygular ortaya çıkabiliyor. Sen yeter ki bir şeyi başarmak iste. Önünde birinin durması mümkün değil. Bakışların, söylemlerinle herkesi korkutabilir ve önünü açabilirsin. Karşına duran herkesi tek tek ezebilirsin. Kimseye kolay güvenmeyen biri olarak sarayda da kimseye gerçekten güvenmezsin. Dost gibi görünür ama en büyük darbeyi sen onlara atarsın. Çünkü bildiğin bir şey varsa rekabetin olduğu her yerde her şey mübah. Sen onlara yapmazsan onlar seni çoktan harcar. Kendini korumazsan seni koruyacak kimse çıkmaz. Gerektiğinde entrika çevirebilir. Gerektiğinde ise sevdiklerin için her şeyi yapabilirsin. Sultan olmak için ekstra bir şeylere ihtiyacın yok. Çünkü sultanlık vasıfları sende doğuştan var. Adeta bu günü bekliyor ve biri senin sultan olabileceğini söylesin istiyor musun? Gözü kara ve yeri gelince de acımasız biri olabiliyorsun. Dostun da düşman da senden korksun. Çünkü sen o tahtta oturmak istiyorsan önünde kim olursa olsun ezip geçebilirsin. Sen sultan olmak için doğmuşsun. Entrika ve güç senin varoluş nedenin diye. Saçma bir test olmuş bu.
Diğer testi açıyoruz.
Ee, on sekiz yirmi dört. Sence sen insanları nasıl etkiliyorsun? Bakışlarımla, ses to- ses tonumla abi. Ses tonumla.
Ben şahsen sesiyle boşalıyorum.
Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Bence sen bence sen konuşmanla etkiliyorsun insanları.
Abi nefes versene bize.
Siktir git. Peki sence bunların hangisi daha önemli?
Ha.
Ses tonunda ne mi var? Acı var lan benim ses tonumda. <laughs>
<clears throat>
Peki sence bunların hangisi daha önemli?
Yaşanmışlık.
Zeka, zeka, komiklik, dış görünüş, karakter. Hmm. Hmm.
Afiyet abi.
Şimdi neye göre daha önemli? Neye göre?
<clears throat> Bence komiklik.
Hı?
Bence dış görünüş hocam. İlk izlenim önemli ya.
Siktir.
Oğlum
Discord'da bakıyor musun?
Jrokez'ta karakter olsaydı bu kadar düşünmezdi mi?
dış
Ne alakası var kardeşim?
Oy ağırdı.
Neye göre dedik? Neye göre? Neye göre olduğunu söylemiyor ki.
<laughs> Dış görünüş de olabilir. Komik. Abi hepsi yerine göre olabilir ya bu arada. Hepsi yerine göre olabilir abi.
Dış görünüş hocam bence.
Sana göre abi ney?
Abi. Karakter abi. O da bizde yok amına koyayım.
Aleyna yengede i- ilk etkilendiğin neydi mesela?
O da o da bizde yok amına koyayım. O da bizde yok. Bir I Q testi yapalım bakalım zekana. Neyi dedin sen, bir daha söyle bakayım onu.
Ben mi?
He.
Aleyna yengede ilk ne neyden etkilendin onu ona göre yap dedim.
İlk görüşte aşk diyebiliriz ya Arda.
E tam dış görünüş işte.
<laughs>
<laughs> Sence bu çiftlerden hangisi?
Tamam, koltukta yatmayacağım bugün <laughs> bırak.
<laughs> Oldu değil mi? Oldu değil mi?
Oldu oldu bugün.
Sence bu çiftlerden hangisi çekici? Hailey Justin, Chris Elsa, ee, Barbara Dylan, Dylan, Dy Dyson, <laughs> Dylan, Rosie Jason, Rosie ile Jason, ee, Hailey ya.
Bunlar kim amına?
Hailey abi. Hailey Justin abi. Hailey Justin abi. O zaman şimdi tatlı bir çift seç. Kıvanç abimle Başak ablam ya. Peki özel günde siyah. Sence bir date için en iyi ideal yer neresidir? Restoran, sinema, tiyatro, kafe, bar. İdeal diyor abi. Yani ideal restoran olabilir.
<laughs>
Bar olmaz. İdeal her zaman ideal olmayabilir. Sinema, tiyatro e, belki restoran ve kafeden sonra mantıklı gelebilir. Ama e, ideal olarak bence kafe diyebiliriz ya dümdüz. Kafe, restoran ikisi de olur yani, hiç fark etmez. Ama sinema, tiyatro bence kafeden veya restorandan sonra yapılacak bir şey olur değil mi?
Ondan sonra. Tabii ki.
Tabii ki.
Bence de.
Diyelim ki uzun süredir flört ettiğin kişiyle ilk buluşmanı gerçekleştirecekleri ama beklediğin gibi biri çıkmadı, ne yaparsın? Direkt anlaşamayacağımızı söyler kalkarım. Vallahi ben anlaşamayacağım... Oğlum bu ayıp, öyle olmaz. En, en azından bir muhabbet edersin vesaire.
Ayıp abi.
Sonra ee, bir şekilde ol, gösterirsin yani. Hani bir şekilde anlatırsın karşındakine hani ne olduğunu.
Ama o da umut vermeye girmiyor mu?
Hayır abi, konuşmak niye umut vermeye girsin ki? Ama direkt anlaşa...
Evet.
Yani şöyle düşün. Kız geldi Uğur. beş dakika oturdunuz.
Hı.
Direkt ne diyeceksin? Böyle seninle olmaz ya deyip siktir olup gidecek mi?
Kafa yapılarımız uyuşmuyor, görüşmeyelim.
E tamam da ayıp değil mi abi? Belki kız mesela belki kız mesela yirmi kilometre öteden geldi.
Abi şöyle
Gelsin.
yirmi kilometre çok değil ki.
otuz
E,
O da az.
kırk.
kilometrelerin önemi yok. İnsan buluşur da.
elli tamam, elli okey, hadi yarım saat dolaşırım.
Direkt net olmak gerekiyor bence.
Her şeyden ümitlenilmez abi. Evet doğru söylüyor bak.
Abi şöyle yapsak, böyle yazı tura atalım desek, yazı gelirse tamam takılacağız, tura gelirse gideceğiz.
Ya siktir git. Ayıp olmasın diye otururum abi. Ee, balık. Bak ya aynı ben çıktım aynı. Ben çıktım yine ya. Sen çekicilikten daha çok tatlı birisin. Sen çekicilikten daha çok tatlı birisin. Orada şey unutulmuş. Ee, kendin gibi olmayı ve doğal davranmayı seviyorsun. Bu, vallahi bu o ne diyor beni çok güzel tanıyor. Çok güzel tanıyor beni Uğur. Öyle böyle değil.
Editörü seni tanıyor.
Çok güzel tanıyorlar yani beni. Evet. Evet abi öyleyim. Öyleyimdir. Öyleyimdir. Ee, bunu okumayacağım boş. Ee, hangi kısmetse olur erkeği öyle? Ben hiçbirini bilmiyorum ki.
Kısmetse olur yerine şunu yapalım mı? Bak attım.
Enerjik diyelim. Giyim tarzı. Valla benim hiç öyle bir giyim bu olabilir. Bu böyle giyindiğim oluyor. Böyle giyinemiyorum. Çünkü memişlerim benim gözüküyor böyle giyince. Ama eşofman giymem ama şunu giymem. Yani şöyle bir şey giymem. O ne amına koyayım. Ee, abi bu bir şey diyeceğim bir kere. Sayın o ne diyor? Çoğu aynı amına koyayım bunların. Yanlış mıyım hocam? Yani şunla şunun arasındaki şunla şunun arasındaki tek fark şu.
Neye göre, kime göre?
Neydi lan bunun adı?
Yelek.
Yelek yani.
Cepken.
Şunla şu aynı abi. Neyi aynı mı? Lan oğlum biri lacivert, diğeri kahve, ne bu renk ne amına koyayım bir şey kahverengisi.
La ama abi ceket elinde birisinin şimdi. Bu dış görünüşü etkiliyor.
Lan ne alaka?
Salak üşüdüğünde sike sike giyiyor o ceketi.
He.
Ama diğerinde de ceket yok.
Abi bu abi gömlek giymemiş, beyaz tişört giymiş, yine aynı renkte şeyler giymiş.
Sen ne anlarsın ya?
Siktir pezevenk.
Sen bence ikincisin ya.
Flörtünün birden fazla başka kişiyle konuşması seni rahatsız eder mi? Bu nasıl bir soru ya kanka? Bu nasıl bir soru ya? Olur mu abi? Senin ilişkilerin genellikle neden dolayı bitiyor? Üçüncü kişiler. <laughs>
<laughs>
Nazar değiyor.
Başka bir sebep kıskançlık, net olamamak, anlaşılma, anlaşılmazlıklar. Anlaşılmazlıklar olur yani. Bu olaylardan hangisi seni birine aşık edebilir? Bana her buluşmada çiçek alırsa. Aa, her buluşmada bir hediye. Ya, sürekli güzel şeyler. Ya, beni mutlu edecek şeyler yaparsa, yakışıklıysa zaten aşık, yakışıklıysa zaten aşık olurum.
Olmaz.
Bir tartışma sırasında karşın, karşındaki kişiden nasıl bir tutum beklersin? Hmm.
Ama bu kadın testi ya.
Tamam, sen uygun erkeği seçiyorsun kendine işte.
Hayır abi, er- kendine uygun erkeği seçiyorsun. Uygun kadı atayım da bir koltuğa geçsem bugün.
Niye kardeşim? Belki erkekten kıskanacak beni. Ne bu seksistlik?
Ya kral.
Ha.
Allah Allah.
Seksistlik.
Sultanı sen seksistlik yaptın ya sultana ya.
Bir tartışma sırasında karşı, ka- karşındaki kişiden nasıl bir tutum beklersin? Beni sakinleştirmesini beklerim abi. Burcunu seçer misin? Balık. Son olarak senin en baskın özelliğin bunlardan hangisi? Eğlenceli, havalı, güçlü, mantıklı, sabırlı, sakin, konuşkan, sinirli, dobra. Ah, ben eğlenceli bir insan olduğumu düşünüyorum ya. Serdar çıktı bana. Serdar kim?
Serdar siktir et abi.
Serdar iyi mi?
Bu kim lan?
Mal Serdar mı? Yapma ya.
Am Amdar diyorlar.
Çağrı abinin, Çağrı abinin yeni ekipten bu.
Serdar mı? İyi mi Serdar? Am hastası bu adam. Ne, ne alaka ya kanka? Bu nasıl bir mantık ya?
Oğlum adama niye amdar diyorsunuz?
Selamünaleyküm.